Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün tırnak seti aldık ve
Bugün Mehmet çağırdık. De de yapacağız.
yapacağız. Oje yapacağız yani.
Sonra Mehmet tadımı da diyeceğiz.
Evet. Bir tane İpek'e, bir tane bana.
Hadi bana. Bir de paylaş.
Şimdi önce sana yapacağız. Dur bir, dur bir daha okumadık, bir anlayalım. Şimdi arkadaşlar önce şundan bir anlayalım. Arkadaşlar burada farklı dillerde yazıyor. O yüzden biz anlayamadık ama iki tane tarif var. Ee, İpek buradan sordum, sen e, hangilerinden koymak istiyorsun dedim. Bu tarifi tam olarak uyguladı yani. Bundan yeşil istiyormuş. Yeşille beyaz var bizde de. Sonra işte e, buradaki pembe şeyden istiyormuş. Turuncu simden istiyormuş. Ben de İpek'inkine göre karar vereceğim. İpek'e bu tarifi yapacağız önce. Sonra ben de karar verip ikisinden birini yapacağım. Evet arkadaşlar, burada malzemeler var. Şimdi önce buradan bir tane kap alıyoruz. Bunlardan azar azar göz kararı yapacağım çünkü ben orada göstermiş ama ayarlayamayacağım için. Arkadaşlar Allah aşkına kim elbisenin altına tayt giyer? Barbie bile köylü olmuş, haberimiz yok arkadaşlar.
Hem de doğru.
Tamam, şöyle dursun. Arkadaşlar bu benimmiş, bu İpek'miş. Neden? Çünkü öyle. Öyle istiyor. Evet arkadaşlar ben koyayım ki bunu İpek hepsini şap diye dökmesin. Çünkü gerçekten önemli bir şey. Birazcık döküyorum artık. Bir bakalım. Şimdi çok da az olmasın da bilemedim.
Ne burada doğru.
Bu böyle oldu şimdi.
Ne bu?
Bunu bir koyalım. Çünkü çok az koyulması gerekiyor bundan da. Ha, aa, çok koydum. Tamam. Evet. Öyle karıştır. Hı, tamam. Dur şimdi bekle. Onu ben bir sıyırayım. Neyse bir dursun, en son sıyırırız. Şöyle biraz iyice karıştıracağız. Arkadaşlar biz bunu çok dökmüşüz ya. Rengi bayağı koyu olacak Allah. Aa, her yerim. Dur. Bunu sen böyle tutar mısın İpek içine doğru? Heh, ben de mordan bakmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi pembeyle turuncudan dökeceğiz. Önce pembeyi dökelim. Arkadaşlar bundan da ne kadar diyor? Bir damla diyor ya. Şaka mısın? Dur. Damla dökelim. Hı, tamamdır. Aa, bu pembe çok iyi.
Ufa bakıyor. Ne?
Ben sanırım bu farklıdan yapacağım.
Ufa!
Bir damla daha dökeyim mi? Belki güzel olur ya.
Onu değil.
Dur ama bozulur öyle. Burada tamamen pembe gözüküyor. Biz şunu biraz abarttık.
Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Ben bunu da
Tamam bak şundan bir Arkadaşlar biz böyle karışık karışık yapıyoruz, bize hiç bakmayın. Niye öyle yapıyoruz? Çünkü çok koyu oldu rengi.
Ay.
Şeyi birazcık fazla kaçırdık. Açılsın diye.
Ağzımdan dökeceğim ağzımdan.
Şimdi döküyoruz.
Bilmiyor.
Gel hadi. Tut elimi.
Oo.
Oo. Karıştır karıştır karıştır. Arkadaşlar her şey bu gibi. Karıştır iyice. Ojenin rengi çok kötü oldu ama bence simler her şeyi dağıttı yani. Biraz daha dökebiliriz bence çünkü biraz az döktük. Sen çok az dök. Çok az. Ah tamam yeter.
Ufak orada dört tane uyuyor.
Güzel oluyor değil mi? Çok azıcık dök. Çok az. Dur. Öyle değil. Tamam. Dur ben karıştırayım çünkü sen bütün simleri onda bırakıyorsun.
Tamam bu yapıyorum.
İpek bütün simler onda şu an. Bak. Bütün simleri buna bırakıyor. Neyse kahverengi simli güzel bir oje oldu. Şimdi bunu biraz şöyle bekletelim aksın. Bununla da bence şimdilik işimiz bitti. Her yerimde sim oldu bu arada. Dur dur. Sen bir, bir şey göremiyorum. Sen bir karıştır. Tamam daha bakayım. Gerçi karıştır da. Arkadaşlar uzun uğraşlar içinde son halini pembe yapabildik.
Ay.
Bayağı malzemeleri kullandık kullandık ve bence çok iyi oldu.
On, dur bu bir.
Morla pembe arası rengi değişiyor. Dur İpek. İpek kurtlu olduğu için <laughs> dayanamadı. Ve ojeyi böyle döküyoruz. Ver biraz da ben dökeyim, göremiyorum çünkü şimdi dökülecek. Böyle rengarenk akıyor pembeyle mor arası. Ama bu ne yani şimdi çok az oldu. Gösterdikleri kadar yaptık. Hatta daha bile fazla şeyler ekledik renginin düzelmesi için. Hakkı değil miyim kameraman?
Bakayım be.
Arkadan kafası alalım. Şimdi sürüyoruz. Bakalım güzel mi? Oha. Oha. Cidden çok iyi. Dur. Ben şaka falan yapmıyorum. İpek seni hastaneye götüreceğim. Seni doktorlar ameliyat etsin, içindeki kurtu alsınlar.
<laughs> Adeta cidden yapardım o dedim dur.
Evet.
Açık pembe oldu ama bence güzel oldu.
Hadi tamam.
Yani şahsen bence güzel oldu. Arkadaşlar ben şimdi kendiminkini yapacağım. İpek benimkini yaptıktan sonra ee, seninkine biraz daha malzeme ekleyebiliriz çok olması için. Tabii istersen. Çünkü rengi de değişme ihtimali de var. Eğer başımıza iş almayalım diyorsan. Evet arkadaşlar biraz bundan döküyoruz. Ben de böyle pembemsi bir şekilde yapacağım. İpek'inki gibi bir şeyler yapacağım. Sanırım yeter ama İpek'inkini de çok koyduk bayağı. Sanırım yeter. Evet arkadaşlar bu kadarcık koyacağım. Gerçekten şaşırmadınız. Hmm. Bu kadarcık koyduk. Hmm. Çok fazla koydum değil mi? <laughs> Şimdi karıştıralım.